Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, ben Yunus.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hüseyin.
Bugün sizlere koronavirüs için korunmak için on dört tane önemli kuralı size anlatacağız. Bildiğiniz üzere ilk videomuz koronavirüs belirtileriydi. Başlayalım abi.
Evet arkadaşlar, on dört altın kural. Bu virüs çok önemli bir virüs. Ee, çok çabuk, hem en ufak temasta bile geçen bir virüs. Bu on dört altın kuralı harfiyen uygulamada fayda görüyoruz. Ee, bunları da sizin için e, derledik. Ee, bunları size anlatacağız. Sizlerin iyiliği için. Ee, yoksa bizim herhangi bir bu işte bir çıkarımız yok. Sonuçta bizim de uyguladığımız uygulamalar. Ee, bizi sabırla dinleyeceğiniz için teşekkür ederiz şimdiden. Ee, birinci kural olarak elleri sık sık sabunla yirmi saniye, otuz saniye. Bunun herhangi bir saniye kavramı yok ama hani tutup da bir saniyede sabunlayıp hemen yıkamada da bir mantık yok. Yani kırk saniye olur, elli saniye olur. Yani bu şekilde birinci madde olarak e, soğuk algınlığı belirtisi gösteren, yani grip belirtisi gösteren insanlarımızdan e, uzak durmakta fayda var tabii ki ikinci madde olarak. E, yani ne olacağı belli olmaz. Sonuçta doktor kontrolünden geçmemiş olabilir. Yani bu şekilde e, bir şeyler yapmak gerekiyor. Uzak durmak gerekiyor belirti gösteren insanlardan.
Evet, bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. Şimdi e, insanlar ev içinde bir ortamda bulunuyor ve o ortamın havalandırılması gerekiyor. Yani camlarınızı arada bir açın. Hava girişi, girişi olsun içeri. Sonra kıyafetlerinizi altmış doksan derecede normal deterjanla yıkayın. Yani normal bir madde bulunmasın o deterjanda. Normal derecede bir deterjan olsun.
Ateş, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetleriniz varsa maske takarak bir sağlık kuruluşuna başvuruda bulunmanız önem arz ediyor. Yani kontrollerinizi yaptırmanız önem arz ediyor. E, hapşırma, öksürük sırasında ağız ve burunu tek kullanımlık mendille kapatın. Daha sonra bunu kullandığınız zaman e, kamufle bir şekilde çöp kovasına e, bırakmanızda yarar var.
Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Yani gitmeyin bir yere. Evinizden dışarı çıkmayın. Yurt dışını boş verin. Şehir dışına bile çıkmayın yani. Evinizde durun.
Evet, buradaki aslında öncelik evde kalmak. Yani mecburi olmadığı sürece evde kalmak e, çok mantıklı. Sonuçta ev bireylerinin Sürekli kontrollerini yapıyoruz burada. Hani mesela biz kendimizden örnek verelim. E, sürekli evdeyiz, bireyler belli, dezenfekte işlemleri sürekli devam ediyor. Evin içinde temizlik olsun, e, bireysel, kişisel temizlik olsun. Yani önemli olan aslında mecbur kalmadıkça evde kalmak. Bunun birinci unsuru aslında başta söylememiz gereken evde kalmak. Yani onun dışında dışarıya çok zorunlu hallerde çıkarsak, yani tokalaşma, sarılma gibi, özellikle biz bu tip şeyleri seven bir milletiz. Yani sıcakkanlı bir milletiz. Ama bu virüs tehlikesi geçene kadar yani bu tip şeylerden uzak durmak gerekiyor. Yani sarılma, ne bileyim, tokalaşma, yani bunlardan uzak durmak gerekiyor.
Kapı kolları, armatürler, lavabolar gibi sık kullandığımız yüzeyleri su ve deterjanla her gün temizleyelim. Şimdi ellerimizi yıkıyoruz ama o yıkadığımız yeri de bir temizle-, temizlememiz lazım. Kapı kolları çok dokunuyoruz. Sonuçta tuvalete girerken, odalara girerken. Yani oraları bayağı iyi bir şekilde temizlememiz lazım. Çünkü bu virüs buralarda daha çok oluyor. Yani temizlik olması lazım. Deterjanlı olsun, ıslak mendil olsun, kolonya olsun. Kullanmamız lazım bunları.
Evet, özellikle elimizle, yani herhangi bir yere temas ettiğimiz zaman e, elimizle gözümüze, ağzımıza, burnumuza herhangi bir şekilde dokunmuyoruz. Tabii ki bunu e, hiç dokunmuyoruz anlamı taşımıyor. Yani lavaboya gidip elimizi güzel bir şekilde de dezenfekte ettikten sonra, yıkadıktan sonra tabii ki yüzümüzü de yıkayabiliriz yani, ama bunun dışında herhangi bilinmedik bir yere temas edildikten sonra yani bunu bu şekilde yapmamak gerekiyor ki oradan elimize herhangi bir şekilde bulaşmış olabilir yani.
Evet. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılar ve kronik hastalarla temas etmeyin. Maske takmadan dışarı çıkmayın. Şimdi soğuk algınlığı belirtileri zaten bu virüsün belirtileridir. Öksürme olsun, hapşırma olsun. Yani bu belirtiler varsa yani yaklaşmayın, kimseye temas etmeyin. Zaten diyoruz ki dışarı çıkmayın, kimseyle yani tokalaşmayın, sarılmayın. Çünkü e, bu insanlar, bu anlaşılan bir virüs değil. on dört günlük bunun bir anlaşılma süresi var ve on dört gün içinde o virüsten kurtulma yolu da var. Yani tedavi süresi var. Yani kurtulursan on on dört gün içinde kurtuluyorsun ve virüsten def ediyorsun vücudundan.
Hiçbir kişisel eşyamızı, havlumuzu, gündelik eşyalarımızı e, ev bireylerimiz bile olsa ortak e, kullanmak sakıncalı. Yani bu durum geçene kadar, e, bu olay bitene kadar e, tabii ki herkes evindeki insanlarından aynı eşyaları kullanıyor olabilir. Ama bu olağanüstü bir durum olduğu için e, Bu virüs bitene kadar herkes kendi kişisel eşyasını kullanmasında, atıyorum havludur. Yani elbise mesela yaşımız tutan insanlarla, mesela ben kardeşimle aynı elbiseleri giyebiliyorum ama böyle bir durumda e, yani giymek normal değil. Tabii ki giyersek bir şey olur mu? E, evin içindeyiz, birbirimizi biliyoruz ama yani oldu ki bakkala gitti geldi. O anda bir şey oldu, yani bir temas etti bir yere. Onun için böyle bir süreçte kişisel eşyamızı kendimizin kullanması daha mantıklı. Bol su tüketmek gerekiyor. Dengeli beslenmek gerekiyor. Özellikle e, bitki çayları, sebze yemekleri, meyve, yani bağışıklık sistemini dengede tutacak şekilde e, gıdalar tüketmek gerekiyor. Bu da çok önemli. Çünkü vücudu bazı şeylerden koruyan da gıdalardır. E, gıdaları da bu şekilde e, vücuda etkili olan şeyleri yersek, tüketirsek bu da daha faydalı olacaktır diye düşünüyoruz. E, yanı sıra e, ne diyebiliriz? Yani uzmanlar kolonyanın bu şeyi önlediğini, virüsün özellikle önlediğini söylüyorlar. E, ne derece doğrudur? Tabii ki uzmanlara kalmış bir şey ama tabii ki o da bir önlemdir yani. Ve kolonya sonuçta eldeki mikropları kırabilecek derecede, o derecede dereceye sahip bir madde. Onu da kullanabiliriz. Yani özellikle ama başta yani sabunla bol bol günde otuz kırk kere vakit buldukça, mesela bir şüpheye düştüğünüz anda, bilinmedik yabancı bir yere dokunduğunuz anda özellikle sabunla e, bu işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Sıcak suyla yani gün aşırı duş almanızda fayda var. Yani onun dışında bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bugün size koronavirüs riskine karşı alınacak önlemlerden bahsettik. Eminim yararlı olmuştur.
Evet.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve güzel yorumlarınızı atmayı unutmayın.
Yani sizin yorumlarınız, sizin e, bize söyleyecekleriniz bizim için çok önemli. E, söyleyeceğiniz herhangi bir şey, mesela bir eksiğimiz bile olsa bunu biz duymaktan seviniriz. E, gurur duyarız. Eksiklerimizi gidermek açısından. Bu konuda da bize yardımcı olacağınızı düşünüyoruz. Yorumlarınızı bizden esirgemeyin. Yorumlarınızı bizden ihmal etmeyin. Biz de mesela içerik konusu olsun, hani hangi içerikte bizden video istiyorsanız biz bunları e, yerine getireceğiz bundan sonra. Onun için buradayız. Size önemli olan bu bilgileri aktarabilmek. E, Yani bu şekilde bizi dinlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederiz tekrardan. Bu tip videolarla sık sık beraber olacağız hepimiz. Ee, başka bir şey?
Yok, umarım hoş bir sohbet olmuştur. Biz de size yararlı olmuşuzdur umarım.
Evet. Umarım.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin.